İlhan Bey, e, ben senden fotoğraf alacağım. Sen fotoğrafı şey yap.
Sağlık Bakanlığı ve TÜSEB'in organizasyonuyla Covid on dokuz hastalığına karşı rapel aşılamaların, yani hatırlatma dozlarının etkililiğiyle ilgili çok merkezli bir klinik çalışma planlandı. Türkiye genelinde aşağı yukarı kırk bir merkezde başlayacak olan çalışmanın bir ayağı da bizim hastanemiz. Biz de Erzurum Şehir Hastanesi olarak bu çalışmada diğer paydaşlarımızla beraber katkı sunmak adına bu hizmeti burada vermeye başladık. E, milli aşımız olan Turkovac'ın etkinliğini ortaya çıkaracak çok kıymetli ve değerli bir çalışma. Biz bu noktada tüm vatandaşlarımızı bu çalışmada duyarlı ve katkıda bulunmalarını tavsiye ediyoruz. Bu kliniğimize bekliyoruz. Vatandaşlarımız e, isterse e-nabız üzerinden e, başvurularını yapabilirler. Alo yüz seksen dört üzerinden bilgilendirmeye e, alabilirler. Ya da dileyen vatandaşımız merkezimize gelerek ilgili e, kişilerden, doktorlarımızdan, hemşire arkadaşlarımızdan gerekli bilgilendirmelere sahip olabilirler. E, dediğim gibi bu aşı etkinliğinin ortaya çıkması e, ileride e, bizim elimizi güçlendirecek, pandemiye karşı olacak, e, savunmamızı arttıracak bir e, yönü var. O yönden çok kıymetli bir çalışma aslında. Vatandaşlarımızın duyarlı olmasını ve uygun olan e, hemşerilerimizin, vatandaşlarımızın bu çalışmaya katkıda bulunacağından eminiz. Şüphemiz de yok.
Çalışma ayağının Erzurum e, yöneticiliğini biz yapmaya çalışacağız. Faz üç çalışmamızı genellikle iki CoronaVac olmak, olmuş olan hastalarımız üzerinde, gönüllülerimiz üzerinde daha doğrusu e, rapel dozu yapmayı planlıyoruz. E, iki doz CoronaVac olmuş aşıları, e, aşısını olmuş hastalarımızın Covid geçirmemesi gerekiyor. E, sağlıklı bireyler olması gerekiyor. Tabii buradaki en önemli esas da mutlaka gönüllü olmaları gerekiyor. Gönüllülük esasına göre çalışacağız. E, bu hastalarımızın hiçbirinin Covid geçirmemesi gerekiyor. İkinci doz Sinovac aşısından üzerinden de do-, en az doksan gün, en fazla iki yüz yetmiş gün geçmesi gerekiyor. Sağlıklı bireyler olması gerekiyor. Kronik herhangi bir hastalığın olmaması gerekiyor.
Ee, biz de Erzurum'daki vatandaşlarımızın, bu e, ölçülere uyan vatandaşlarımızın hepsinin gönüllü olmasını istiyoruz. Tabii ki e, çalışmayı bizler yürüteceğiz. Çok da mutluyuz böyle bir çalışmayı yürütmekten dolayı. E, bütün gönüllü vakalarımızı bekliyoruz. Milli aşımızı denemek üzere hepimizi bekliyoruz. Süreç, bu gönüllü olan ve uygun olan e, biz gönüllülerimizi alacağız burada. Bütün kanları tek bir merkezden yönetilecek. Hastanemizde e, bir alan oluşturduk bu iş için. Bu alanda hemşire arkadaşlarımız, doktor arkadaşlarımız hep birlikte görev yapacağız. Bütün işlemler bu merkezde yürüyecek, bu alanda yürüyecek. Ee, önce hastalarımızdan kan alacağız. Bir takım testlerimiz var, onları yapacağız. Daha sonra P C R testlerimizi alıp gönüllülük usulüne uygun olarak bu hastalarımızı çalışacağız. Herhangi bir yük getirmeyecek. Sadece birkaç ay aralıklarla gelip kan vermeleri gerekecek merkezimizde. Onun dışında herhangi bir hastamıza ek yük oluşturacak bir çalışma değil.
Çalışması. Eğer biz bunu yaparsak ortaya çıkarsa şunu diyebileceğiz. Diyeceğiz ki yani Sinovac yaptık. Siz o kadar detayına girmeyin. Tabii normal faz üç çalışması öyle lanse.